Kahvaltını sevgilim. Çok şımartıyorsun beni. Üç ayda iki kilo almışım. 150 kiloluk bir koca istemezsin herhalde, değil mi? <laughs> Şimdi bugünkü kıyafetimizi seçelim. Hmm, bunu epeydir giymedin. Gömlek. Düğmelerin. Ne düşünüyor benim iyi koca? Seni. Her zaman seni. Buyurun bey! Mersi! Aaa <laughs> şöyle! Gene mi yer bağlamışım? <laughs> oh, geç kaldım sevgilim, Allah'a ısmarladık! Güle güle! Kuzum, buraya bu zındıkları dinlemeye mi getirdin bizi? Bilmem, geldik işte! Hanımefendi, bu size! <laughs> Teşekkür ederim! Çok naziksin Ferit! Rica ederim! Bakın! Seninle geçen birinci mutlu yıl için teşekkürler. Aa, aaa, şimdi anlaşıldı! <laughs> Evlenme yıl dönümümüz! <laughs> çalın, çalın! Unuttum diye üzülüyordum. Mümkün mü sevgilim? Alo hanım! Evet! Teşekkür ederim! Bir şey değil. Sevgilim, doğum günün kutlu olsun! Bu gece nereye gitmek istersin? <laughs> amca bir müjdemiz var. Ha. Size bir torun geliyor. Değil mi, ya. İsmi ne? Yani şey, kız mı oğlan mı? Aman! Seni işten şaşırdım ben de. Ee, bunun üstüne gelinimle bir dans et. Evet, tabii! Memnuniyet. <laughs> <laughs> Yo, sen otur yorulma, baba oluyorsun artık. İyi amca! Niye poponu döndün gene? Dargın mı? Hiç, şıllık! Ne var? Benim tabii! Ha? Bebek mi? Kız mı, oğlan mı? Hay Allah! İki saat oldu, nerede kaldı bu çocuk? Ne tuhaf, sanki ben doğuracakmışım gibi sancı girdi karnıma! Of! Ama benimki kuru fasulyeden tabii. Ha? Ne haber? Tebrikler, bir oğlunuz Benim oldu! Benim mi? Ha? Ha? Amca ise verdik! gülücük, hemen gülecek! Hani amcaya gülecek? Hemen ben hemen ben.